Tamam orada.
Koş koş koş, nereye gidelim?
O şeyden.
Buradan mı çıkalım? Vay, nereye çıkıyor burası ya?
<laughs>
Lavin Metropol'ün oyun parkına geldik.
Oy, çıkamadım.
Hadi. Eyvah.
Tabii ki de.
Oh.
Buradan. Buradan.
<laughs> Anneciğim.
Cem.
Ay,
Buradan çıkabilirsin anne.
sen rahat rahat çıkıyorsun da buralar biraz daha, ben çıkamıyorum. Ay Lavin, ben buradan nasıl geçeceğim? Ay takada tukada Allah. <laughs> Ay bir daha mı çıkacağım?
Evet.
Ben de kayabiliyor muyum?
Yasak maalesef.
He, oldu.
İşte böyle bekliyoruz.
<laughs> Ben de kay. Hadi sen kay. E ben nasıl aşağı ineceğim tekrar? Buradan mı ineceğim ya?
Buradan aynı yerden.
Ha, Allah, kayarak inseydim daha iyiydi. Lavin, beni bekle orada. Ay. Ben kayamadığım için tekrardan aşağı iniyorum. Hemen şuradan.
Ziyaretçilerimizden İlkin İsmail, Cevat İsmail, Ares Filiz, Ela Maya Karun oyun süreniz sona ermiştir.
Bir dakika.
Çıkış kapısına lütfen.
Nerede bu? Heh, şurada. Hemen koşuyorum, Lavin'i kayarken yakalayalım. Lavin! Gel! <laughs> Gel anneciğim gel. Aa, orada da kaldı. <laughs> Aa, arkadan birileri geliyor.
Ya anne.
Gel hadi başka bir yerlere gidelim.
Olur.
Büyük kaydıraktan kaydın mı? Tamam. Hadi. Anneciğim ben kaymayacağım. Sen çık, ben seni burada gene bekleyeceğim. Hadi. Gerçekten yorucu ama yani. Hadi oradan bir el salla. Hemen kenara gel. Lavin nerede kaldı? <laughs> Lavin!
Ziyaretçilerimizden Defne Şimşek, Rüzgar Atılgan. Oyun süreniz sona ermiştir. Çıkış kapısına lütfen.
Lavin! Lavin buradan çıkacaksın. Buradan çık. Oradan çık hadi. Dönüp dolaşıyor içinde. <laughs> Haydi gel. Çok hızlı bu. Şu yuvarlaktan da kaymak ister misin?
Çıkamıyorum.
Oraya çıkamadın mı? Gel bu arka taraflara gidelim bakalım neler varmış. Bak.
Ziyaretçilerimizden Cansu Kara, oyun süreniz sona ermiştir. Çıkış kapısına lütfen.
Bak oradan çıkıp şuradan çıkıp buradan da kayabilirsin istersen. Ama çıkabilir misin oraya kadar? Dene bir bakalım. Oralara mavilere tutun. Süpermen şey yapıyor, Spiderman. <laughs> Hadi çık. Zıplamayın, çıkamıyorlar. Mavilere tutun, mavilere. <laughs> Hadi Lavin, hadi Lavin. Hadi az kaldı. Çık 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 çık. Hadi çık, aferin. Aferin sana. Evet. Hadi şimdi buradan kay. Oradan kay. Oradan. <laughs> Buradan kaysaydın ya. He? <laughs> Lavin buradan niye kaydın? Buradan beğendin mi burayı? Git istiyorsan başka bir şeylere bak. Ben şuralara bir yerlere bakayım. Bakayım buralarda. Bak zıplama şeyleri var. Zıplamak ister misin şurada? Aa burada da ne kadar güzel. İlay buradaymış İlay.
Ziyaretçilerimizden Ege Bekdemir, Kaan Ege Yaşkal, Yusuf Emir Şaşmaz, Ali Nadir Şaşmaz, Elisa Öner.
İlay. Sen buraya mı geldin anneciğim?
Oyun süreniz sona ermiştir. Çıkış kapısına lütfen.
He sıkıldın mı? He? Efendim kuşum. Ne oldu annem? Bak abla Legolarla oynuyor. Git onunla beraber oyna. Hadi. Hadi İlay. Şurada da top havuzu var.
Şey yapalım.
Çok sıcak burası. Şurada top havuzu var. İlay'ı götürsem mi acaba?
Bir tane
Hadi hadi İlay ablanla beraber diz bakalım. Kule yapın kule.
Ben kule başladım.
Tamam süper. Aferin İlay'a.
İlay onu değil, onu değil, bunlara. Onlara, onlara. Boya ayağa kalk. Vurmak için burasına eşya koyuyor.
Terledin değil mi? Burası biraz sıcak anneciğim, evet. Efendim?
Anne, bu çok topla saçını, çok. Böyle. Böyle topla bak.
Tamam toplayalım. Kim? Yo vallahi görmedim. <laughs> Tüh bilseydim fotoğraf çekilirdi. Kopuz gibi yapayım. Heh, tamam.
Baksana su gibi oldu.
Evet su gibi oldu. Çünkü burası sıcak.
Değilsin.
Bir de sen çok kaydın bence. Şurada zıpla birazcık. Top havuzuna gidelim mi?
Anne.
Gidelim mi biz top havuzuna seninle beraber?
Mama, nene gel.
Tamam gel bak seni nereye götüreceğim. Lavin sen de gel şuradaki top havuzuna.
Yapmıyorum.
Ne?
Çok.
Tamam burada babanla kal o zaman, olur mu? Tamam hadi gel o zaman. Gel bak şurada top havuzu var, girelim. Neredeydi ya o? Şurada bir yerde gördüm ama.
Ben biliyorum.
Şurada mıydı?
Anne gel, ben biliyorum.
Hadi.
Ziyaretçilerimizden Toprak Tulahan, Mert Yılmaz, oyun süreniz sona ermiştir.
Sana güveniyorum lan. Orada değil ama hayır.
Çıkış kapısına lütfen.
O başka başka. Ha şu tarafta, şurada şurada. Tamam gel.
Gördün mü oldu? İşte ben de o tarafa götürüyorum.
Tamam dur bakayım ben.
Çorapları çıkarmak yasak. Çorapları çıkarmıyoruz.
Eyvah. Bir tane daha top havuzu vardı şunun harici. Bu tarafta mıydı? Heh, heh. Gel bak Lavin.
Bak.
İlay gel. Heh. İlay gel. İlay. Tamam onu al gel.
Gelin gelin.
Heh. Bak burada burada. Vay burası kocaman. <laughs> Ali.
Mami.
Sen de gel. Atla kızım. <laughs> Ha biz de girelim mi? Hadi. <laughs> İlay yürüyor. İlay sürte sürte yürüyor. Hadi gel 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 gel. Ya burası çok güzel abi. <laughs> Ben daha çok atladım. <laughs> Oley. <laughs> Lavin kayboldu Lavin. Bak abla kayboldu. Ablası neredesin? Serhan. <laughs> Serhan çek bunları çek. Aha. Lavin ne oluyor öyle? Koy koy içine koy. Ha içine koyun içine. Koy çok koy. Koy içine koy. Yukarıdan atıyor.
Yukarı çık.
Gel gel sen de at.
Yukarı çıkıyorum.
Çıkma çıkma düşersin. Ay Lavin. At at gel anneciğim gel. Aa biri yukarı çıktı. Çek çek Serhat. At kızım at kızım. At anneciğim.
Hepsini attım.
Woo! Ne oldu öyle bir anda aşağı verdi topları. Artık geri verdi topları.
Ben yaptım. Çünkü çok.
Sen mi yaptın? Tamam. Lavin ne oldu öyle?
Anne!
Eyvah. Eyvah durdu makina.
Hayır. Anne, şimdi bunlar ne olacak?
Onları herhalde atacak tekrar.
Süre sayacağız.
Tamam. Tekrardan verecek demek ki.
Topları ben sıkıştırayım.
Ama niye sıkıştırıyorsun? Ne güzel çalışıyor makine. İlay.
Anne!
Lavin sen de mi çıktın oraya? <laughs> Lavin üstüme düşme sakın. <laughs> Hayır İlay'cığım sen çıkamazsın.
Ben çıkarım.
Hayır düşersin. Lavin sen de aşağı in kızım. Aşağı in anneciğim. Hadi çoraplarını yedim. Aa! <laughs>
Asıl benim bak.
Ablan atladı gördün mü?
Benimkine bak.
Aa, toplarını.
Benimkine bak.
Ha, ayakları dur, dur bu tarafa doğru atla. Dur kız seni ezecek Lavin, çekil şuradan. Ha, atla. Oy bu da Spiderman. <laughs> Bu da bir spider. Oley oley topların içinde yüzüyoruz. <laughs> Oley. Ay Lavin çok güzel burası. Havuz gibi. Top havuzu. O bayağı da toplara. Bak beni bile kaybetti. <laughs> İlay cebelleşiyor. Bu çocuk niye benim üstüme geliyor sürekli? <laughs> Ay hep benim üstüme geliyor. <laughs>
Ziyaretçilerimizden Mete Timiroğlu, Can Özevin. Çıkış kapısına lütfen.
Ne oldu anneciğim? Oo, attı bana İlay. Gene başladı, gene başladı. Evet, gene başladı. Atın atın. İlay buraya at, buraya at, çok at. İlay buraya at. Top savaşı. Top savaşı. Woo! Ben sizi yeneceğim. Oley! Oley! Ben böyle ayakla atıyorum. Lavin, Lavin. Ablan gene oğlum niye atlıyorsun? <laughs> Eyvah.
Kaybolduk.
Ben burayı gene üstüme geldi bak. <laughs> Lavin üstüme atlıyor. <laughs> Oy, bana bir top geldi kafama. Eyvah.
Ziyaretçilerimizden Neva Başoğlu, Elif Yazıcıoğlu, Derin Ergin, Deniz Ergin, Nur Aydın, Mira Özbayoğlu, Mürerra Zülal Kara, Emirhan Miraç Demir, Can Akan.
Hadi gidelim buradan. Hadi gidelim. Allah. Lavin, senin ismin okundu.
Oyun süreniz sona ermiştir.
Senin ismin okundu.
Çıkış kapısına lütfen.
Lavin Nuraydın diyor. Oyun süren sona ermişti.
Hayır.
He.
Anne.
Sen de gel. Atla.
Anne şaka mı yaptın?
Yok, bir soracağım şimdi.
Ziyaretçilerimizden Mete Timuroğlu, Can Özevin, Hasan Ege Tuncer, Elif Ece Tuncer, Eda
Bak şimdi.
Sevda Aracı,
Biz çıkıyoruz, annemler kalsın birazdan. Onların süresi bitti, bizim süremiz bitti çünkü.
Lavinciğim hoşça kal hayatım. Biz biraz daha buradayız. <laughs> Hadi gel. Biz de çıkalım bari. Ablan çıktı. Gel.
Ercan Bey, giriş kapısına
<laughs> Gelemiyor musun? <laughs> Hadi gel bakalım çocuğum. Hadi biz de çıkalım. Oy oy. <coughs> Dur. Alıyorum seni. Hoppa.
Aşağıya süreniz doldu. Çıkıyoruz.
Hadi çıkalım. Gel eşyalarımızı alalım. Hadi gel.